Uzayla ilgili bildiklerimiz ne kadar doğru? Hepimizin uzay hakkında bildiği birçok şey vardır. Ancak gerçekler bazen yanlış anlaşılabilir veya eksik bilgilere dayanabilir. Güneşimiz gerçekten parlak sarı bir ateş topu mu? Uzayda bir patlama yaşanabilir mi? Uzay hepimizin düşündüğü gibi soğuk bir yer mi? Peki ya uzayda sesin ilerleyip ilerleyemeyeceğini biliyor musunuz? Bugün sizlerle uzayla ilgili yaygın yanlış inanışları ortadan kaldıracağız. Hadi başlayalım. Güneşimiz yaygın fikrin aksine hiç de bu şekilde görünmüyor. Dev yıldızın gerçek görüntüsü daha çok bu şekilde. Evet, güneşimizin parlak sarı bir ateş topu olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Öncelikle şunu belirtelim. Güneş sarı renkte değil, daha çok yeşilimsi bir renge sahip. Şöyle ki bilim insanları bir yıldızın sıcaklığını yaydığı renk tayfına göre belirlerler. Her rengin kendi dalga boyu vardır ve gökbilimciler bir yıldızın ne kadar sıcak olduğunu belirlemek için bu dalga boylarını ölçerler. Örneğin soğuk yıldızlar kırmızı görünür. Yıldızların en sıcakları ise mavi görünür. Güneşimiz ise enerjisinin çoğunu yeşile yakın bir dalga boyunda yayar. Ancak bir noktada diğer dalga boylarını da yaydığı için tüm bu renkler birbirine karışır ve gözlerimiz bu karışımı beyaz olarak görür. Yani Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan Güneş'e bakarsanız göreceğiniz beyaz bir yıldızdır. Dünyada ise Güneş sarı görünür çünkü atmosferimiz mavi ışığı dağıtma konusunda oldukça iyidir. Yani tüm bu mavi dalga boyu kaybolduğunda diğer tüm renkler birleşerek sarıya dönüşüyor. Yıldızımız gerçekten sarı olsaydı yaklaşık 800 derece daha soğuk olurdu. Böylece güneş sistemimizin yaşanabilir bölgesi küçülür ve dünya donmuş, cansız bir kayaya dönüşürdü. Ancak yanlış bilinen tek şey renk değil. Şöyle ki güneş oldukça sıcaktır ancak tutuşmaz. Yanma, oksijen kaynaklı kimyasal bir reaksiyondur. Ancak uzaydaki çoğu yıldız gibi güneşimiz de çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz topudur. Yani içinde pek de oksijen yoktur. Bunun yerine yıldız, çekirdeğinde helyum oluşturmak için sürekli olarak hidrojen atomlarını kaynaştıran devasa bir nükleer reaktör gibi çalışır. Bu süreç muazzam miktarda enerji açığa çıkarır ve bu da güneşin kavurucu derecede sıcak olmasına yol açar. Tutuşan gök cisimlerinden bahsetmişken bir de uzaydaki patlamalara göz atalım. Ancak bir dakika, gerçekte böyle patlamalar yaşanmıyor. Bir uzay gemisi böylesine şiddetli bir patlama yaşayamaz çünkü uzayda hava yoktur. Bu da oksijen olmadığı anlamına gelir. Oksijen yoksa da bildiğimiz şekildeki ateş yok demektir. Evet, Star Wars hayranları bunu duyduğuna üzülebilir. Ancak gerçek bu şekilde.
Geceleri gökyüzünde sayamayacağınız kadar çok yıldız varmış gibi görünebilir. Ancak aslında bu yıldızları sayabilirsiniz. Yine de merak etmeyin. Harvard'daki bilim insanları bunu bizim yerimize yaptılar. Yale Bright Star kataloğuna göre dünyadan çıplak gözle görebileceğimiz toplamda 9110 yıldız var. Bize inanmıyorsanız kendiniz sayabilirsiniz. Filmler, asteroid kuşağında gezinmek için son derece yetenekli bir pilot olmanız gerektiğini gösteriyor. Ancak bu pek de doğru değil. Asteroid kuşağı kalın bir ölüm yolu değildir. Burası boyutları küçük tozlardan ayın dörtte biri boyutuna kadar değişen trilyonlarca uzay taşıyla doludur. Bu asteroidlerin yaklaşık 100 bini 1 kilometreden geniştir. Ancak her yere yayıldıkları da bir gerçek. Örneğin Mars ve Jüpiter arasındaki asteroid kuşağı 225 milyon kilometredir. Bu, Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin 1,5 katıdır. Bu da uzay kayalarını birbirinden milyonlarca kilometre uzağa yayar. Yani bir uzay aracının bu taşlarla çarpışması neredeyse imkansızdır. Uzay gemisinin kapısından uzayın uçsuz bucaksız boşluğuna düşseydiniz bir anda donmazdınız. Çünkü donmak için uzaydan vücudunuza bir ısı transferi olması gerekir. Ancak ısı ya da soğuk boşlukta çok hızlı hareket etmez. Yine de kabul etmeliyiz ki sonunda vücudunuz donardı ancak bunun gerçekleşmesi saatler alırdı. Ve o zamana kadar çoktan başka bir sebeple ölmüş olurdunuz. Öte yandan uzayda patlama şansınız da yoktur. Tabii şişmeniz mümkün. Bunun nedeni kan dolaşımınızdaki nitrojenin baloncuklar halinde toplanıp sizi şişirerek boyutunuzu ikiye katlamasıdır. Ancak bu sizi öldürmez. Öyle ki ölüm sebebiniz oksijen eksikliği olacaktır. Uzayda 15 saniye kaldıktan sonra beyniniz yeterince oksijen alamayacak ve bilincinizi kaybedeceksiniz. Uzayda 2 dakika kaldıktan sonra ise diğer organlarınız birer birer işlevsiz hale gelmeye başlayacak. Evet, her şey bu şekilde sona erecek. Uzay inanılmaz derecede soğuk görünüyor olabilir. Ancak öyle değil. Gerçekte uzayın hiçbir sıcaklığı yoktur. Sıcaklık parçacıkların hareket hızı ve sahip oldukları enerji miktarı ile tanımlanır. Uzay boşluğunda ise hareket edebilecek parçacık yoktur. Bu nedenle sıcaklık çoğunlukla uzayda kullanabileceğimiz bir tabir değildir. Tabii ki uzayın tamamıyla boş bir yer olduğunu söylemiyoruz. Uzay aynı zamanda ısı üretebilecek parçacıklara ve radyasyona da sahiptir. Uzayın bazı alanları, örneğin yıldızların etrafındaki boşluklar gerçekten de çok sıcaktır. Ancak yıldızlardan ne kadar uzaklaşırsanız parçacıklar o kadar fazla yayılır ve sıcaklık azalmaya başlar. Örneğin bazı yoğun gaz bulutları -263 dereceye kadar soğuyabilir.
Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Ancak şaşırtıcı bir şekilde en sıcak gezegen değildir. Yine de tabii ki aşırı sıcaklıklara sahiptir. Gün boyunca gezegendeki yüzey sıcaklığı 430 dereceye ulaşır. Geceleri ise eksi 180 dereceye düşer. Ancak Güneş sistemindeki cehennem olarak adlandırabileceğimiz gezegen Venüs'tür. Şöyle ki Merkür'ün Güneş'ten gelen ısıyı tutacak bir atmosferi yoktur. Venüs atmosferi ise çok kalındır ve sera etkisi yaratır. Böylece Venüs yaklaşık 475 derece yüzey sıcaklığıyla adeta bir cehennem haline gelir. Güneş sistemimiz galaksimizde tek bir noktada sabit bir şekilde durmuyor. Bunun yerine uzayda saatte 220 kilometre hızla ilerliyor. Bu da dünyanın güneş etrafında dönme hızından 7 kat daha hızlı. Güneş sistemimizin Samanyolu etrafında bir tur atması ise 230 milyon yıl sürüyor. Yani en son şu anda bulunduğumuz yerde bulunduğumuzda dünyanın bir süper kıtası vardı ve dinozorlar daha yeni oluşmaya başlıyorlardı. Gezegenler güneşin etrafında dönmezler. Güneş sistemimizdeki her şey dengededir ve Güneş tüm sistemimizdeki en büyük kütleli nesnedir. Diğer gezegenler de bu yer çekimine katılırlar. Gezegenler ve uyduları Güneş'in etrafında dönmek yerine kendileriyle Güneşimiz arasındaki merkezi bir noktanın etrafında dönerler. Bu noktaya ağırlık merkezi denir. Dünya için bu merkez, Güneş'in çekirdeğine o kadar yakındır ki tam olarak Güneş'in etrafında dönüyoruz diyebiliriz. Ancak Jüpiter için bu nokta Güneş'in merkezinden yaklaşık 55.000 kilometre uzaklıktadır. Yani gaz devi Jüpiter ve Güneş adeta birbirinin yörüngesinde dönerler. Dünya uzaydan yuvarlak görünür. Ancak aslında düzensiz şekilli bir elipsoittir. Gezegenimizin dönüşünden kaynaklanan merkez kaç kuvveti sebebiyle ekvatorda bir çıkıntı oluşur. Bunun bir sonucu olarak Dünya, ekvator bölgesinde kutuplardan yaklaşık 43 kilometre daha geniştir. Bu durum çıkıntıdaki yer çekimini biraz daha zayıflatır ve uzay gemilerini kutuplardan ziyade ekvatoral bölgelerden fırlatmayı kolaylaştırır. Halkaları olan gezegenler dendiğinde muhtemelen Güneş sistemindeki tek halkalı gezegenin Satürn olduğunu düşünürsünüz. Peki ya size Satürn'e benzer 3 başka gezegen daha olduğunu söyleseydik? Evet, bu doğru. Jüpiter, Uranüs ve Neptün'ün de kendi halkaları var. Bunlar hakkında pek çok kişi bilgi sahibi değil çünkü bu halkalar çok daha ince ve dünyadan neredeyse görünmezler. Bu halkaları Voyager 1 ve Voyager 2'nin 1970'ler ve 80'lerde bu gezegenlerin yanından geçmesiyle öğrendik. Hatta bazı bilim insanları dünyanın da bir zamanlar halkaları olduğunu düşünüyor. 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğünde bir gezegenin genç dünyaya çarpmasıyla öyle çok enkaz fırlatıldı ki muhtemelen kısa bir süreliğine dünyanın etrafında da küçük bir halka oluşmuştu.
Hayal edilmesi bile zor olan devasa yer çekimi kuvvetlerine rağmen kara delikler her şeyi içlerine çekmezler. Aslında işler böyle yürümez. Kara delikler daha çok çukur gibidirler. Eğer birine çok yaklaşırsanız spagettiye dönüşürsünüz ve bu canavarın karanlığında kaybolursunuz. Ancak eğer ondan yeterince uzaktaysanız güvende olursunuz. Hatta güneşimiz, güneş sisteminin ortasında benzer kütleye sahip bir kara delikle değiştirilse bile tüm gezegenler sanki hiçbir şey olmamış gibi yörüngelerinde dönmeye devam ederler. Tabii gezegenimiz biraz karanlık olur. Şimdi karanlıktan bahsetmişken ayın karanlık yüzünden de bahsedelim. Aslında ayın karanlık bir yüzü yoktur. Ayın her yanı güneş ışığına maruz kalır. Ayın diğer yüzünü görmemenizin nedeni her zaman aynı yüzünün bize dönük olmasıdır. Evet, ay dünya etrafında döndüğü hızda kendi ekseni etrafında da döner. Bu da onun sadece bir yüzünü gezegenimize kilitli hale getirir. Eğer büyük bir asteroid dünya ile ölümcül bir çarpışma rotasındaysa yapılacak en iyi şey onu nükleer bir silahla vurmaktır, öyle değil mi? Aslında hayır. Bizimle çarpışmak üzere olan asteroidleri nükleer bir silahla vurmamalıyız. Neden mi? Çünkü nükleer patlama asteroidi milyonlarca küçük parçaya böler. Evet, parçalar hala bizimle çarpışmaya devam eder. Sadece bir dev asteroidle başa çıkmak yerine birden çok çarpışmayla uğraşmak zorunda kalırız ve bu çarpışma bölgesindeki tahliyeyi gerçekten zor ya da tamamen imkansız hale getirir. Ancak bir asteroid çarpışmasını önlemek için yine de nükleer silah kullanabiliriz. Ama uzay asteroidi vurmak zorunda değiliz. Sadece nükleer silahı asteroidin yakınlarında patlatmalıyız. Sonra patlamanın kuvveti onu rotasından saptırır. Bu gezegenimizi güvende tutar. Yani umarız öyle olur. Geceleyin dünyadan gökyüzüne baktığınızda binlerce yıldızı görebilirsiniz. Ancak aydan bakıldığında görünen şey aslında oldukça sıkıcı. Evet, Ay'a seyahat eden astronotlar yıldızların oradan kolayca görülemediğini bildirdiler. Ayımızın süper yansıtıcı olması nedeniyle parlaklığı ciddi anlamda arttırıyor ve bu da yıldızlara bakmayı zorlaştırıyor. Bu bir sürü ışık kirliliği olan bir şehirde yıldızları izlemeye benzer. Eğlenceli değildir. Daha iyi görüntüler almak için daha uzaklara, uzaya seyahat etmeniz gerekir. Düşünülenin aksine uzayda seyahat etmek sizi daha uzun yapmaz. Ancak gerçekten de astronotların uzayda 5 santimetre kadar uzadıkları doğrudur. Aslında bu dünyanın yer çekiminin onları aşağıya çekmemesi ve omurgalarının biraz genişleyebilmesi nedeniyledir. Ancak bu etki sadece geçicidir. Dünyaya döndükleri anda normal boylarına geri dönerler. Evet, teşekkür ederiz yer çekimi. Ayrıca uzay seyahati sizi daha yavaş yaşlandırmaz.
Albert Einstein yüksek hızlarda seyahat eden bir kişi için zamanın yerinde duran bir kişiye göre daha yavaş geçeceğini öne sürmüştü. Buna zaman genişlemesi denir. Ve bu doğru olmakla birlikte bu gençleşme etkisini elde etmek için inanılmaz hızlarda seyahat etmeniz gerekir. Hemen hemen ışık hızında olmalısınız. Evet, mevcut uzay seyahati teknolojimizle zaman farkı o kadar minimaldir ki hesaplamaya bile değmez. Eğer uzayda ağlamanın imkansız olduğunu düşünüyorsanız öncelikle neden? Ve ikincisi yanılıyorsunuz. Ağlayabilirsiniz ancak bu normalden biraz farklıdır. Gözyaşlarınızı aşağıya çeken bir yer çekimi olmadan onlar dünyada olduğu gibi yüzünüzden aşağı doğru akamazlar. Gözyaşları sadece gözlerinize yapışır ve bir tür su dolu kabarcık oluşturur. Eğer çok ağlarsanız gözlerinizi bile kaplayabilirler. Yani uzayda tamamen ağlayabilirsiniz ancak muhtemelen yapmamak daha iyidir. Görüş açısı için pek de iyi olmaz. En yakın komşumuz olan kızıl gezegende şiddetli fırtınalar yaşanır ve Mars toz fırtınaları gerçekten de can sıkıcıdır. Toz parçacıkları o kadar incedir ki her yere girebilirler ve bu toz fırtınaları aylarca sürebilir. Ancak kızıl gezegende bıraktığımız hiçbir ekipmana fiziksel olarak zarar veremezler. Şöyle ki Mars atmosferi çok incedir. Dünyadaki atmosferin sadece %1'i kadar. Yani bu toz parçacıkları saatte yaklaşık 100 kilometre hızla dolaşırken hava yardımı olmadan büyük bir zarar veremezler. Ancak yapabilecekleri şey güneş panellerimizi kaplamak ve gezginlerimizi enerji tasarrufu sağlayan bir kış uykusuna sokmaktır. Yıldızlar oldukça güzel parıldar, öyle değil mi? Sizi hayal kırıklığına uğratacağız ama yıldızlar parıldamaz. Bu titreme sadece bir yanılsamadır. Işıkları aslında çok sabittir. Yıldızlar atmosferimizi oluşturan gaz molekülleri nedeniyle parıldar gibi görünür. Bu moleküller yıldızlardan gelen ışığı biraz saptırır. Onların parıldıyor gibi görünmelerine neden olur. Çin Seddi'nin uzaydan görülebilen tek insan yapımı nesne olduğunu duymuşsunuzdur. Ancak bu tamamen yanlıştır. Evet, belki bir kamera ve bir zoom lensle görebilirsiniz ancak çıplak gözle neredeyse görünmez. 5 ila 10 metre genişliğindeki duvarlar uzaydan görülebilecek kadar kalın değildir. Ancak uzaydan başka birçok insan yapımı nesneyi görebilirsiniz. Örneğin barajlar, köprüler ve piramitler. Uzayda çığlık atarsanız sizi kimse duyamaz, öyle değil mi? Aslında bu sadece bir noktaya kadar doğrudur. Sesin ilerleyebilmesi için bir ortama ihtiyacı vardır. Uzayda ise moleküller birbirinden çok uzaktadır. Bu nedenle sesler çok uzağa gidemeden kaybolurlar. Bir hayal edin. Tüm kozmik felaketler, süpernovalar ve kara delik çarpışmaları sessizce yaşanıyor. Ancak uzayda bazı yerlerde sesin ilerleyebileceği ve içinden geçebileceği çok sayıda parçacık vardır. Örneğin Perseus galaksi kümesinin merkezindeki kara deliğin etrafındaki sıcak gaz bulutu. Burada o kadar çok gaz bulunur ki kara deliğin sesini gerçekten de duyabilirsiniz. Kara deliğin sesi ise bu şekilde.
Aslında bazı diğer gezegenler de ses çıkarıyorlar. Peki sizce bu gezegenler nasıl ses çıkarıyor olabilirler? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.